Evet arkadaşlar, gezimize devam ediyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz Kaplan Paşa Türbesi, yani mezarının bulunduğu yer, Enver Hoca döneminde yıkılan, yani bize ait olan bütün dini mabetlerin yıkıldığı gibi bu türbe de yıkılmış. Yani Enver Hoca olması sizi yanıltmasın, kendisi ateist bir insan. Yani dinin olduğunu savunmayan bir insan. Arkamızda, çaprazımızda cami varmış. Camilerle beraber yine sağlı sollu bulunan din, dini mabetler yıkılıyor. Kaplan Paşa yine bin altı yüzlü yıllarda Tiran'ın kurucusu olan Şaşı Mustafa Paşa ile beraber Tiran'a gelip burada yaverliğini yapıp mücadelesini vermiş bir askerdir. Bunun kendi türbesi olarak burası belirlense de aslında nerede olduğu belli değil. Bunu da böylelikle sizlere aktarayım arkadaşlar. Ee, beni takip etmeye devam edin. Ee, tanıtımlarım devam edecektir. Seviyorum sizi arkadaşlar.